Maktayız. Sayın Defterdarım, Sayın Vergi Dairesi Müdürüm, Sayın Gelir Müdürüm, Sayın Oda Başkanım, Sayın Onursal Başkanım, Sayın Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanımız. Törenimize katılan kurum ve kuruluşlarımızın temsilcileri ve değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli meslektaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Oda Başkanı Sayın Mustafa Mıdık'ın çelenk sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunuşu, Oda Başkanı'nın konuşması, toplu fotoğraf çekimi ve kapanış. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz ve mesleğimize hizmet etmiş ve ebediyete intikal eden meslektaşlarımız için saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dolayı hepinize teşekkür eder, haftamızın mesleğimize ve meslektaşlarımıza katkılar sunmasını dileriz. Sizleri toplu fotoğraf çekimine davet ederek buradaki programımızı sonlandırıyoruz. Mali Müşavirler Odası olarak muhasebe haftasında geleneksel olarak düzen haftanın anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Sayın Oda Başkanımız Mustafa Mıdık'ı kürsüye arz ediyor.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vali Yardımcım, Onursal Başkanım, değerli daire müdürlerim, çok kıymetli meslektaşlarım. bir yedi Mart Muhasebe Haftası'nda geleneksel olarak kutladığımız kahvaltılı ruhsat ve plaket törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik mesleğini düzenleyen ve on üç Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yürürlüğe giren üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamıza göre ülke genelinde yüz on yedi bin mali müşavir, dört bin dokuz yüz yeminli mali müşavir, on sekiz bin meslek stajyeri, yetmiş yedi ilimizde kurulmuş mali müşavir odaları, sekiz ilimizde kurulmuş yeminli mali müşavirler odaları, Uşak özelinde, Uşak Odası özelinde üç yüz elli dokuz mali müşavir, kırk iki stajyer, üç yeminli mali müşavirlik ofisi ile Türkiye, Türkiye çapında ülkemize hizmet veren biz mali müşavirler büyük bir özveriyle ülkemiz, ülkemiz ekonomisine katkı sunmak amacıyla çalışan bir meslek örgütüyüz. Etkiler ve son olarak da Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle ilgili, ilgili yaşanan sorunlar nedeniyle ekonomimizin son günlerde yaşadığı sıkıntıları hepimiz bilmekteyiz. Bu sıkıntılı süreci, sürecin üstesinden geleceğine olan inancımız ve umudumuz tamdır. Enflasyon düzeltmesinin iki bin yirmi üç yılına ertelenmesini, özellikle temel gıda ürünlerinde K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire düşürülmesini ve son olarak da özellikle konutlarda ve sulama işlemlerinde elektrikte K D V'nin düşürülmesini çok olumlu bir düzenleme olarak görüyoruz. Meslek camiası olarak beklediklerimiz de var. Onları da burada belirtmek istiyorum. Birinci beklentimiz, biz mali müşavirlerin verdiği hizmetin K D V oranının yüzde on sekizden yüzde sekize indirilmesini talep ediyoruz. Form B A, Form B S'nin vergi uygulamalarında ve bildirimlerin sayılarının azaltılması, aynı kurumlara verilen bildirim ve beyannamelerin birleştirilmesi ve bu çalışmalarda TÜRMOB'un da bu çalışmalara dahil edilmesini bekliyoruz. Sorunlarında ara buluculuk yetkisinin verilmesini bekliyoruz. E-uygulamalar konusunda özellikle mükelleflerin ticaret odaları ve bağlı olduğu, bulunduğu odalar ve TÜRMOB tarafından eğitim verilmesini ve buna TÜRMOB'un öncülük etmesini talep ediyoruz. otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde sona eren yüzde altılık teş, yüzde altılık sigorta prim teşviğinin bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Uşak ilimizin de içinde bulunduğu ve elli bir ilde iki ilçemizde uygulanan bu teşviğin de tekrar süresinin uzatılmasını bekliyoruz.
Bu ödemeler Uşak odamıza üç yüz elli bin T L'si yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki, üç yüz elli bin Türk Lirası otuz bir üç iki bin yirmi iki, üç yüz elli bin Türk Lirası otuza dört iki bin yirmi iki tarihinde ödenecektir. yirmi sekiz Şubat, yani dün itibariyle yirmi sekiz Şubat'ta ödenecek olan birinci taksit saat on yedi sıfır beşte oda hesaplarımıza intikal etmiştir arkadaşlar.
Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Muhasebeciler haftanızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii birçoğunuz biliyor, benim belediye başkanlığı şapkamın yanında aynı zamanda bir sanayici ve işletme kökenli bir arkadaşınız olarak camiaya da çok uzak olmadığımı da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sorunlarınız ve işlerinizi önemli bir kısmında iyi ve kötü yönde her zaman biz de etkileniyoruz. Sizlerin gayretli ve özverili çalışmalarınız bir taraftan bizim de işlerimizin ilerlemesinde, şehrimizin, memleketimizin kalkınmasında çok önemli bir merhale oluşturuyor. Tabii özellikle Uşak bildiğiniz gibi e, önemli bir sanayi kenti. Nüfusu ve yüz ölçümüyle göz önüne alındığında aslına bakarsanız göründüğünden çok daha büyük bir potansiyele sahip ve köklü sanayi geçmişiyle birçok şehre de örnek olan, öncülük etmiş olan ilkler şehri malumunuz. Ve şu an özellikle içinden geçmişte olduğumuz dönemde biliyorsunuz şehrimizdeki organize sanayi bölgeleri de bir taraftan genişleme çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor ve sevindirici olan bu organize sanayi bölgelerimizde gerek tekstil organize sanayi bölgemizin genişleme alanında gerekse yeni kurulmakta olan Banaz'daki organize sanayi bölgemize çok yoğun bir talep var. Bunun yanında küçük küçük esnaflarımıza da e, aynı şekilde büyümeleri, gelişmeleri, kendi iş yeri imkanlarını sağlaması için e, kurulmuş olan kooperatifle birlikte üçüncü Sanayi Kooperatifimizi belediyemizle beraber yeni iş yerleri kazandırmak için de yoğun bir gayret ve çaba sarf, sarf ettik bu süre içerisinde ve inşallah e, beklentimiz, hedefimiz, arzumuz bu sene içerisinde üçüncü Küçük Sanayi sitesini de e, Uşak'ımıza kazandıracak temel atmayı da bu yaz gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Yani Uşaklılar girişimci insanlar, Uşaklılar yani ülke ekonomisine katkı sağlamayı ve ülkenin Kaynaklarını iyi bir şekilde kullanıp girdisi, yani sattıkları aldıklarından fazla olan, yani cari fazla veren bir şehir olmakla övünüyoruz. Ee, ihracatlarının gerçekleşmesine, devletimize vergilerimizin adaletli bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde ödenmesine kadar geçen süreç içerisinde muhasebecilerimizin, mali müşavirlerimizin, yeminli mali müşavirlerimizin gerçekten de e, yadsınamaz katkıları var, emekleri var, gayretleri var. Özellikle de geç, geçtiğimiz iki seneyi aşkın süre içerisindeki Covid dönemi içerisinde işlerini hiçbir şekilde aksatmadan yürütmek zorunda olan sektörlerden de, iş kollarından da bir tanesiydi. Bu yüzden de fedakarca çalışmalarınızdan dolayı da sizlere de, de bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Sürecinin yakalanmasında büyük sorumluluk taşımaktasınız. Düzenli ve adil bir vergi sisteminin tesis edilebilmesi ancak kamuyu ilgilendiren tüm işlemlerin kayıt altına alınabilmesi, mükelleflerin beyanlarının makul ve gerçekçi olması yönünde yapılan çalışmalar ve kayıt dışı ekonominin ortadan kaldırılması ile mümkün olacaktır. Bu durumu gerçekleştirme noktasında da en önemli güç şüphesiz sizlersiniz. Günümüzde muhasebecilik sektörünün devletimizin ekonomik açıdan müreffeh hale gelmesinde etkin bir rol oynadığı tüm kesimler tarafından kabul görmekte ve meslek camiası her yönüyle takdir edilmektedir. Vergisini ödeyen vatandaşla vergiyi toplayan devlet arasında adeta bir köprü vazifesi gören, bu nedenle serbest meslek olmasının yanı sıra çok önemli bir kamu hizmetini ifa etmekte olan, başta ilimizde hizmet veren mali müşavirler ve muhasebeciler olmak üzere tüm meslek mensuplarının iki bin yirmi iki yılı Muhasebeciler Haftası'nı en kalbi duygularımla tebrik ediyor, çalışmalarında başarılar diliyorum.
Başkanım. Başkanım. Tut. Başkanım. Teşekkürler. Tamamdır başkanım.
Ayrılmayın, ayrılmayın, ayrılmayın.
Başkanım. Uğur abi buradayız.
Başkanım üçünüzü beraber alabilir miyiz? Gelir misiniz bu tarafa?
Tamamdır başkanım.
Başkan.
Başkanım. Buradayız başkanım. Başkanım buradayız. Tamamdır. Sağ olun. Başkanım.
Böyle bakar mısınız?
Buradayız.
Bu tarafa bakar mıyız?
Başkanım buradayız. Mustafa abi. Tamamdır.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Şakir Bey. Şakir Bey,
Başkanım evet, buradayız.
Hayırlı olsun. Vergiden kaçırmayalım, kaçınalım. Prensibimiz bu.
Sağ olun başkanım. Tamamdır, sağ olun.
Devam edelim. Plaketleri arkadan veriyoruz, tamam. Şirvan Hanım. Tebrik ediyoruz.
Başkanım.
Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz meslek yaşamında.
Tamamdır.
Tebrikler. Hakan Yavuz. Evet, Hakan Bey. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Başkanım. Tamamdır.
Buyurun. Tevfik Bey, tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Başkanım buradayız.
Öyle mi? Tamam.
Tamamdır.
Masada değil, kortta değil.
Serbest muhasebeci mali
Şey yaygın yani demek ki şeyde. Evet.
Serbest muhasebeci mali müşavirlik mesleğinin
Serbest muhasebeci mali müşavirlik mesleğinin
bir kamu hizmeti olduğunu bilerek
bir kamu hizmeti olduğunu bilerek
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına,
mesleki kurallara
mesleki kurallara
ve meslek ahlakına uyacağıma,
ve meslek ahlakına uyacağıma, mesleğimi
mesleğimi tam bir bağımsızlık,
tam bir bağımsızlık,
tarafsızlık ve dürüstlükle yerine getireceğime,
yerine getireceğime,
üzerime aldığım işleri
üzerime aldığım işleri
dikkat ve özenle yapacağıma,
dikkat ve özenle yapacağıma,
namusum ve şerefim üzerine
namusum ve şerefim üzerine Yemin ederim.
yemin ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.